Baykar'dan flaş hamle. Aldıkları kararı tüm Türkiye'ye duyurdular. Türkiye'nin gururu Baykar, o ilimiz için dikkat çeken bir karar aldı. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, Türkiye'nin ilk yerli ve milli insansız hava araçlarını üreten Baykar'ın Samsun'da yatırım yapacağını duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı duyuru ile, Baykar'ın Samsun yatırımı hakkında bilgi veren Başkan Halit Doğan, kentte heyecan oluşturan şu açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Dünyanın savunma ve havacılık alanında önemli kuruluşlarından, milli teknoloji hamlemizin mimarı Baykar, Anadolu'daki ilk üretim üssünü dört yüz dönümlük özel endüstri bölgesiyle Samsun'umuzda kuruyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı, Samsun'umuzun yüzyılı oluyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'a, Sayın Haluk Bayraktar'a ve Selçuk Bayraktar'a, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanımız, Samsun Milletvekilimiz Sayın Mehmet Muş'a ve emeği olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Ülkemize ve Gazi şehir Samsun'umuza hayırlı olsun.